Milena'nın ailesi botanikçi babasının araştırmaları için dağdaki bir evde yaşıyordu. O hafta babaları yabancı bir ülkede bir konferansa katılıyordu ve evde değildi. Dağdaki evleri okulun bulunduğu kasabadan uzakta olduğu için Milena'nın en iyi arkadaşı köpeği Pascal'dır. Paskal, Milena'yı taşıyabilecek kadar büyük bir pirene cinsi köpektir ve okula onunla birlikte gider. Dağlarda yaşayan küçük hayvanlara ve babasının ona isimlerini öğrettiği yol kenarındaki bitki ve çiçeklere bakarken ilkokula kadar olan uzun yürüyüşü sanki kısa sürüyor gibiydi. Dağdan aşağı inen dik bir patikanın yanında bir dere var. Yamacın dibinde Zeki amcanın büyük çiftliği, onun ötesinde de bir sıra ginkgo ağacı var. Ginkgo ağaçlarını geçince kasabanın girişi var. Postanenin olduğu köşeyi dönüp bakkalı geçtikten sonra Milena'nın gitmekte olan ilkokulun önüne geleceksin. O sabah ılık ve güneşliydi ama kar öğle saatlerinde yağmaya başladı ve kısa sürede Milena'nın inciklerinin hizasına ulaştı. Paskal okul bahçesinde mutlu bir şekilde koşturuyordu. Milena eve gitmek için sabırsızlanıyor, pencereden dışarı bakıp karları seyrediyor ve Paskal ile beyaz kırlarda oynamayı düşünüyordu. Öğretmeni endişelendi ve anneni arayalım dedi. Ama babası bu hafta evde değil ve annesi de araba kullanamıyor. Milena evde annesini endişelendirmemek için, endişelenme, endişelenme dedi. Zil çalınca Pascal'ın yanına koştu ve okuldan ayrıldı. Ginkgo ağaçlarını geçtikten sonra araba lastiği izleri kayboldu ve gümüş bir dünya ortaya çıktı. Paskal ile karda ayak izleri bırakarak yürümek heyecan vericiydi. Milena kar üzerindeki Paskal ve kendi ayak izlerine bakarak Zeki amcanın büyük çiftliğini geçti. Yokuşa vardığında dere dışında her yer karla kaplıydı ama tanıdık ağaçlar onlara dönüş yolunu gösteriyordu. Küçük adımlarla yavaş yavaş tepeye doğru yürürken, Paskal aniden havlamaya başladı.
Paskal'ın havlarken baktığı yönde Zeki amcanın iki kuzu vardı. Milena Paskal ile birlikte kuzunun yanına gitti. Milena Paskal'a baktı ve bir süre düşündü. Çiftliğin çok ötesinde olan Zeki amcanın evine yürümektense evine daha yakındı. Kuzularla birlikte karlı tepeye çıkarsa gece olabilirdi. Milena'nın babası ona birçok kez hava karardıktan sonra dağ yolunda yürümemesini söylemişti. Ama yalnız bırakılırsa kuzular açlıktan ve soğuktan ölebilirdi. Milena birini Paskal'ın sırtına koyup bir eşarpla bağladı ve diğerini kollarında tuttu. Bu şekilde yavaş yavaş yokuşu tırmanarak eve ulaşmaya başladılar. Eve yaklaştığında gökyüzü çoktan kararmaya başlamıştı. Annesi saatlerdir pencereden dışarı bakıyor, eve gelmeyen Milena'yı merak ediyordu ki onu fark etti ve koşarak evden çıktı. Milena annesini gördüğünde kendini yorgun hissetti ve yere çöktü. Paskal Milena'nın annesine koştu. Annesi sırtında bir kuzuyla Paskal'ı ve kucağında bir kuzuyla Milena'yı görünce şaşırdı. Milena'nın iyiliğini görünce o kadar mutlu oldu ki Milena ve Paskal'a sıkıca sarıldı. Onlara "Harika bir iş çıkardınız," diye fısıldadı. Milena annesinin onu övmesine öyle sevindi ki ağladı. Ertesi sabah Zeki amca taze sıkılmış süt ve kucak dolusu Milena'nın en sevdiği kurabiyelerle geldi. "Çok teşekkür ederim, Milena ve Paskal, kuzuların hayatını kurtardınız." Milena şöminenin yanında yatan Paskal için taze sıkılmış süt doldurdu ve sonra Paskal'ın yanına oturup en sevdiği kurabiyeleri yiyerek kalbinin ısındığını hissetti.